Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Aytaç Şaşmaz ve sevgilisi Cemre Baysel, kardeşi İsmail Ege Şaşmaz ile birlikte pozlar verdiler. İşte arkadaşlar, sizler için ikilinin muhteşem karelerini video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın.